Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti ve mağfireti şu an bizleri dinlemekte olan birbirinden kıymetli, değerli kardeşlerimin üzerine olsun inşallah. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Evet, tekrardan kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Konu başlığımız ise hızlı bir şekilde giriş yapmak istiyorum zamanınızı almamak adına. Hırsızlardan, nazardan, düşmandan ve kötü komşudan korunmak için dua arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok etkili dualardan bir tanesidir. Düzenli bir şekilde okuyalım inşallah. Her kim hırsızdan, nazar değmesinden, düşmanlardan, kötü komşunun kötülüklerinden korunmak isterse Perşembe gecesinden başlayarak yedi gün yedi gece yetmiş defa Hasbiyallahül hasibü diye okur ise sayılan kötülüklerden ve şerlerden Allah'ın izniyle korunur. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Elbette her zaman olduğu gibi hasta kardeşlerimizi de unutmuyoruz. Hasta olan tüm kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.